Hz. Osman hilafeti devraldığı zaman idari kadrolarda yavaş yavaş bazı değişiklikler yapma yoluna gitti. Ancak Ömer radıyallahu anh'in vasiyetine uyarak bir sene müddetle onun valilerini yerlerinde bıraktı. İlk önce Küfe valisi Muğire bin Şube'yi azlederek yerine Sa'd bin Ebi Vakkas'ı atadı. Sa'd, Osman radıyallahu anh'in yönetime geçtikten sonra atadığı ilk validir. Mısırlılarca sevilen bir kimse olan Amr bin el-As'ın Mısır valiliğinden alınması ve yerine Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh'in tayin edilmesi bazı karışıklıkların çıkmasına sebep olmuştu. İskenderiye halkı Bizans İmparatoru Heraklius'a mektup yazarak kendilerini Müslümanların elinden kurtarmasını istediler. Ayrıca Müslümanların karşı koyacak kadar askerlerinin olmadığını da bildirdiler. Bunun üzerine Bizans İmparatoru Manuel komutasında kalabalık bir orduyu İskenderiye'ye gönderip burayı işgal etti. Bizanslılardan çekinen Kıpti halk, Hz. Osman'dan duruma müdahale etmesini istediğinde o, Amr bin el-As'ı Mısır'a geri gönderdi. Amr yaptığı savaşta Manuel'i öldürerek düşmanı büyük bir yenilgiye uğrattı ve İskenderiye şehrini çevreleyen suru yıktı. Aynı yıl içerisinde anlaşmalarını bozan Rey üzerine Sa'd bin Ebi Vakkas bir sefer düzenlemiş, ayrıca Deylem üzerine yürümüştür. Sa'd bin Ebi Vakkas, Beytülmal'den borç olarak aldığı parayı geri ödemekte sıkışınca Osman radıyallahu anh onu azlederek yerine anne bir kardeşi Velid bin Ukbe'yi Küfe valiliğine getirdi. Velid'in içki içtiğini duyan Hazreti Osman ona tazir cezası vererek bunun uygulanmasını Hazreti Ali'den istemişti. Hazreti Ali de Abdullah bin Cafer'e onu kırbaçlattırmıştı. Bu olay üzerine Hazreti Osman onu azlederek yerine Said bin el-As bin Umeyye'yi atadı. Bu arada Bizans'la yapılan mücadele devam etmekteydi. Muaviye, Antalya ve Tarsus taraflarına akınlar düzenliyordu. Öte taraftan Amr bin el-As'a Kuzey Afrika'yı ele geçirmek için emirler gönderen Osman radıyallahu anh, Sicistan valisi Abdullah bin Amr'a Kabil'e yürümesi talimatını veriyordu.
Hicri 26'da Mescid-i Haram'ın genişletilmesi çalışmalarına tanık olunmaktadır. Mescid-i Haram'ın çevresindeki arsalar satın alınarak geniş bir alan elde edilmişti. Hz. Osman radıyallahu anh, Hicri 27. yılda Mısır valisi Amr bin el-As'ı azlederek yerine Abdullah İbni Sa'd bin Ebi Serh'i getirdi. O, Kuzey Afrika'nın fethinin tamamlanması düşüncesindeydi. Bunun için Osman radıyallahu anh, ashabın ileri gelenleriyle istişare ettikten sonra ona izin verdi ve içinde çok sayıda sahabinin de bulunduğu bir orduyu takviye olarak ona gönderdi. Abdullah bin Nafi bin Abdülkays ve Abdullah bin Nafi bin Husayn komutasındaki kuvvetler, İbn Ebi Serh'le birleşerek Mısır'dan batıya doğru harekete geçtiler. Trablus'tan Tanca'ya kadar olan bölgenin hakimi ve Bizans İmparatorunun valisi, İslam ordusunun topraklarına doğru ilerlediği haberini alınca, 20 bini süvari olmak üzere 100 bin kişilik bir ordu hazırlayarak tedbirler aldı. Krallık merkezi olan Subaytala'ya 24 saatlik bir mesafede iki ordu karşı karşıya geldi. İbn Ebi Serh'in Müslüman olmak veya cizyeyi kabul etmek teklifi reddedilince çatışma başladı. Bu arada ordunun Medine ile olan haberleşmesi kesilmişti. Hz. Osman bağlantı kurabilmek için Abdullah İbni Zübeyir'i bir askeri birlikle Afrika'ya gönderdi. Günlerce süren savaş, Abdullah İbni Zübeyir'in önerdiği taktikle kısa zamanda büyük bir zaferle sonuçlandı. Müslümanların eline geçen ganimet oldukça büyüktü. Süvarilere 3'er bin dinar ve yayalara ise 1000'er dinar hisse düşmüştü.